Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Sadakallahul azim. İlahi hamdini sözümüze sertac ettik. Zikrini kalbimize mirac ettik. Kitabını kendimize minhac ettik. Biz yoktuk var ettin, varlığından haberdar ettin. İnayetine sığındık, kapına geldik. Hidayetine sığındık, lütfuna geldik. Kulluk edemedik, affına geldik. Şaşırtma bizi, doğruyu söylet. Neşeni duyur, hakikati öğret. Sen duyurmazsan biz duyamayız. Sen söyletmezsen biz söyleyemeyiz. Sen sevdirmezsen biz sevdiremeyiz. Sevdir bize hep sevdiklerini. Yerdir bize hep yerdiklerini. Yar et bize erdirdiklerini. Sevdin de Habibini kainata sevdirdin. Sevdin de hilat-ı risaleti giydirdin. Makamı İbrahim'den makamı Mahmud'a erdirdin. Server-i asfiya kıldın. Hatemül enbiya kıldın. Muhammed Mustafa kıldın. Her türlü salatu selam, tahiyyetü ikram ona, onun âl ve ashabına olsun. Çok aziz ve pek muhterem kardeşlerim, sahabe hayatımızdan bugün İnşallah gökteki yıldızlarımızdan biri olan Kerremallahu veçhe, hiçbir sahabeye söylenmemiş bir ifade, Allah senin alnını ak etsin anlamında bu hitapla Allah Resulü hitap ediyor. Zülfikar'ın sahibi Hazreti Ali radıyallahu anh'ı inşallah işleyeceğiz. Bugün de sorumuzda inşallah bilenlere şöyle küçük bir Zülfikar hediye edeceğiz. Şöyle iyi dinleyin bakalım. Tamam mı? Şöyle önüme koysam bu acaba kapatır mı? Kapatabilir. En iyisi şurada dursun. Evet. Hazreti Ali radıyallahu anh. Muhterem kardeşlerim, Peygamber Efendimizin kardeşim diye hitap ettiği sahabe ve Musa'nın Harun'u kim ise benim içinde sen osun ey Ali dediği kişidir Hazreti Ali. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin biliyorsunuz annesiz ve babasız büyüdüğü yıllarda Ebu Talip'in yanında yaşadı. Ebu Talip ona baktı. Ve evlendikten sonra Hatice annemizle kardeşlerim, Hatice annemiz dedi ki, Ya Resulallah, Ebu Talib'in yükü ağır, maddi yönden bizim de imkanımız var. Ebu Talib'in amcanın çocuklarından birisini sen teklif et, al gel ona biz bakalım dedi. Efendimiz de zaten böyle bir düşüncesi vardı. Vefa peygamberidir bizim peygamberimiz. Gitti dedi ki, amca dedi, bana Ali'yi ver, ben Ali'ye bakayım dedi. Daha Hazreti Ali 5 yaşlarında. Evet, Hazreti Ali'yi aldı. Hatice annemizin de o güzel ahlakıyla yetişti Hazreti Ali. Ve bu süre zarfı içinde kardeşlerim, Efendimiz'e vahiy geldiği sırada biliyorsunuz çocuklardan ilk iman eden kişi Hazreti Ali'ydi. Hanımlardan Hazreti Hatice'ydi. Olgun erkeklerden de Hazreti Ebu Bekir'di. Hazreti Ali Efendimiz ilk imanla müşerreflendikten, ilk vahiy ile müşerreflendikten sonra Hazreti Ali radıyallahu anh sordu, ya Muhammed, bu gelen şey de nedir, anlattığın şeyler de nedir? Efendimiz İslam'ı anlattı ve Hazreti Ali dur dedi, ben bir babama sorup geleyim dedi. Yolda giderken aklına şu geldi: Allah beni yarattığında babama mı sordu, bana mı sordu da ben babama soracağım? Hemen döndü, geldi Efendimiz'e eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh diyerek kelime-i tayyibe-i münciye-i mübarekesiyle şehadetini getirdi. Kardeşlerim, suyu bırakalım çocuklar, dikkatim dağılıyor. İsteyen alsın. Tamam? Hadi. Şimdi kardeşlerim, Hazreti Ali iman etti ve sonrasında Ya eyyuhel muddessir kum fe enzir, ey örtüsüne bürünen kalk ve uyar dediğinde Efendimiz ilk olarak akrabalarını Safa tepesinin olduğu yere topladı Efendimiz kardeşlerim.
Ve dedi ki Hazreti Ali de daha 10'lu yaşlarda çocuk, elinde bir su matarası var, herkese su ikram ediyor. Efendimizin amcaları var, amcasının çocukları var, halaları var. Herkesi topladı ve orada Resulullah dedi ki Allah bana peygamberlik görevini verdi. Siz benim akrabalarımsınız, bana ensar olur musunuz dedi. Hiç ses çıkmadı. Tekrar Resulullah dedi, Allah beni peygamber olarak seçti. Bu davada, bu zorlu yolda bana kim ensar olur, kim yardım eder? Yine ses çıkmadı. Resulullah üçüncü kez yine tekrar etti. Kimse çıkmayınca Hazreti Ali elindeki su mataralarını attı ve dedi ki ya Resulallah ben sana ensar olurum dedi. Daha 10 yaşında. Ebu Leheb amcası dedi, sen dedi bizi bunun için mi topladın dedi. Git dedi, sana bu çocuk yeter dedi. Kalkın gidiyoruz. Resulullah'ın çok zoruna gitti. Ama Resulullah'a bu çocuk sana yeter dedi ya Ebu Leheb. Vallahi o çocuk yetti Resulullah'a. Birçok alanda yanındaydı. Örnek vereyim. Müşrikler öldürmek için plan yaparlarken hepimiz aynı anda saldıralım, öldürelim dediklerinde ya Ali yatağa yat dediğinde Hazreti Ali geçti yatağa yattı. Sonu ölümdü. Ve yıllar sonra sahabe soruyor kardeşlerim. Ya Ali sen nasıl korkmadan o yatağa yattın? Vallahi diyor o geceki uykuyu bir daha hiç uyuyamadım diyor Hazreti Ali. O geceki uyuduğum uykuyu daha hiç uyumadım diyor. Böyle cesaretli Allah Resulü yoluna davasını başını koyan birisiydi Hazreti Ali. Ve Hazreti Ali kardeşlerim inan detaya girecek olsam Hazreti Ali'yi 3, 4, 5 derste anlatırız da şöyle hayatından alacağımız bazı kesitleri, önemli kesitleri sizlere anlatacağım. Muhammed Sallabi'nin sadece Hazreti Ali adına şu kalınlıkta kitabı var. O kadar detaylı hayatı var ama vaktimiz yok. Hazreti Ömer'i bile 2 derste anlattım. Birinde fazla uzattık hatta. Onun için önemli yerlerini alıyorum. Bir de kardeşlerim Hazreti Ali ve Efendimiz gece eylem adamıydı. Birileri diyor ya, ya İslam dini tamam sohbetini yap. Ve efendim namazını kıl çık git. Hayır. Bakın Resulullah'ın eylem adamı olduğunu size anlatayım. Her zaman söylüyorum. Allah rahmet eylesin. Muhsin Başkan, Muhsin Yazıcıoğlu'nun sözünü her zaman söylüyorum. Müslüman adam Ata biner Alparslan Fatih olur, attan iner Mevlana Yunus olur. Müslümanın bir elinde kitap, bir elinde hayat olacak. Tamam mı? Biz zaten İslam'ın sadece camilere sıkıştırılmış, Kur'an kurslarına sıkıştırılmış, sadece zikir meclislerine sıkıştırılmış bir din olarak kesinlikle almayın. İslam dini aksiyon dinidir. Yeri geldiğinde mücadele etmesini de bileceğiz. Bir gün Resulullah diyor ki ya Ali bu gece hazır ol diyor. Tamam ya Resulallah, lebbeyk ya Resulallah. Ben hazırım ey Allah'ın Resulü. Müşrikler yeni bir put yapmışlar. Onu diyor devireceğiz diyor Resulullah. Gecenin ikisi üçü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali ile beraber, biliyorsunuz Kabe'nin içi dışı put doluydu. Bazı bölgelere de aynı şekilde putları getirip koyuyorlardı. Put biraz yüksekte bir yerde, mecbur Efendimizin üzerine ya Hazreti Ali çıkacak ya da Hazreti Ali'nin üzerine Efendimiz çıkacak, puta ulaşıp ayaklarından kırıp devirecekler. Hazreti Ali diyor ki ya Resulallah ben senin üzerine çıkmam, sen benim üzerime çık. Hazreti Ali eğiliyor ama Efendimiz üzerine çıkınca o nübüvvetin ağırlığıyla Hazreti Ali kalkamıyor ayağa. Diyor ki ya Ali ben eğileceğim, sen benim üzerime çıkacaksın. Ya Resulallah vallahi ben senin üzerine çıkamam diyor. Nasıl çıkayım Allah'ın peygamberinin üzerine? Ya Ali önce bizim kelimemiz la diye başlar. Putları kıracağız. La ilahe illallah. Allah'tan başka ilah yok. Bu hak davadır, çıkacaksın. Efendimizin sırtına çıkıyor ve oralarda o gece o putu yıkıyorlar. Hazreti Ali ile Efendimiz. İşte yeri geldiğinde Müslüman adam putları kırmasını da bilecek. Allah bizlere o putları kırmayı nasip eylesin. Şunu da söyleyeyim. Gönüllerdeki putları kırmadan meydanlardaki putları kıramayız. Onun için önce gönüllerdeki putları bir kıralım. Kalbimizde Allah'ın sevgisinden başka sevgiye yer bırakmayalım. Resulümüzün sevgisinden başka bir öndere, bir örneğe, bir lidere yer bırakmayalım. Allah o putların kırıldığı günleri bize gösterecek inşallah. Kardeşlerim, demek ki neymiş? İslam dini yeri geldiğinde aksiyon da yapabilecek bir dinmiş. Namazımı kılayım, tamam hiçbir şeye karışmam. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Namaz kılan köleler olmayacağız. Tamam mı? Benim dini değerlerime sövecekler. Benim dini değerlerim üzerinde operasyon yapacaklar. Ben de diyeceğim ki ya İslam dini hoşgörü dini. Hayır, böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok.
Benim dinime söveni, benim dini değerlerime söveni, benim dini değerlerime operasyon yapan adama hoşgörüyle bakmam. Beyler, yeri geldiğinde hani eskiler öyle der ya, taşı gediğine oturtmasını bileceğiz. Yeri geldiğinde Allahu Ekber deyip ayağa kalkmasını bileceğiz. Rabbim bizlere o diriliş günlerini gösteriver diye dua ediyor. Tamam mı? İman meselesi. Hazreti Ali radıyallahu anh dedik ya, o Mekke dönemlerinde, sıkıntılı dönemlerde Resulullah'ın yanında sürekli kaldı ve hiçbir zaman Efendimizin yanı başını kimseye bırakmadı. Hatta Ebu Zer Gıfari Resulullah'ı sallallahu aleyhi ve selleme aramaya Mekke'ye geldiğinde bir ay Resulullah'ı aradı, ismini soramıyor. Bir ara Hazreti Ali'nin farkına vardı çocuk, daha 15 yaşlarında. Amca dedi, sen bir aydır buralarda dolanıyorsun. Normalde ticaret yapan kişiler işini bitirir gider. Hayırdır, senin ne işin var buralarda bir aydır? O da kimseye soramıyor. Tembih ettiler, bakın Mekke'de Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellemi sorarsan sana da zarar verirler dediler ya. Kimseye soramıyor. En sonunda bir aydır sadece zemzem suyuyla hayatını idame ettiriyor. Zemzem suyu doyurucudur diyor Resulullah ve Ebu Zer de öyle diyor. Bir ay zemzemle elhamdülillah hem doydum hem su kana kana susuzluğumu giderdim diyor. Hazreti Ali'ye diyor ki ben diyor Muhammed diye birini arıyorum sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Ali diyor ki tam adamını buldun, sen gel benim yanıma diyor. Arkasından beni uzaktan takip et, ben seni Efendimiz'e götüreceğim. Takip ediyor ve diyor ki ben eğer ayakkabıma eğildiğimde bil ki tehlike vardır, o ara hemen kaybol diyor. Daha 15 yaşında çocuk İslam için, Efendimiz için aldığı risklere bak. Ve Allah Resulü'nün yanına Ebu Zer Gıfari'yi getiriyor. Ve orada iman ediyor. O detaya girmeyeceğim. İnşallah Ebu Zer'i anlattığımızda girelim. Mekke dönemindeki bu çileli zamanlarda üzerine düşen görevi çoluk çocuk demeden hakkıyla yerine getiriyor. Gençler, ben 15 yaşındayım. İslam adına ne yapabilirim? Hayır. Ben 10 yaşındayım. Ne yapabilirim? Herkesin İslam adına yapacak bir şeyi var. Allah o hizmeti hakkıyla bize yapmayı nasip eylesin. Ve kardeşlerim, Medine'ye hicret, biraz önce anlattım ya, o yatağa yatabilecek cesareti olan bir Ali.
Efendimiz diyor ki ya Ali gel diyor, bu yatağa yat, biz hicrete çıkacağız. Hazreti Ali radıyallahu anh yatağa yatıyor. Efendimiz Yasin suresindeki sedden ve min halfihim sedden feagşeynahum fehum la yubsirun. Müşriklerden her birer adam, asker Efendimiz'i kapıda beklerlerken bu ayetleri okuyarak Resulullah onların yüzlerine toprak çalarak elleri önlerinden çekip gidiyor. Hiçbiri görmüyor Resulullah. Efendimizin mucizelerindendir. Sedden ve min halfihim sedden feagşeynahum fehum la yubsirun. Çekip gidiyor Efendimiz. Ve kardeşlerim, dedim ya hızlı geçeceğim. Medine'ye hicret. Medine'de biliyorsunuz yeni bir oluşum, yeni bir mücadele ve ilk savaş müşriklerle Bedir Savaşı. Bedir Savaşı'nda da Hazreti Ali radıyallahu anh hani ilk üç kişinin savaşmasını isterlermiş müşrikler. Orada adet, hemen ordu birbirine girmiyor da önce önden üç tane adam savaşırmış. Oradan karşıdan müşriklerden birisi diyor ki, Utbe kalkıyor, bize diyor üç tane adam gönderin. Allah Resulü kum ya Hamza, kum ya Ali diyor. Ve üçüncü olarak da kum ya Ubeyde, kalk diyor. Ve kalkıyorlar. Hazreti Ali'nin önüne Velid, Hazreti Hamza'nın önüne Utbe, Ubeyde bin Haris'in önüne de Şeybe geliyor. Ve vuruşuyorlar. Hazreti Ali karşısındakini öldürüyor. Hazreti Hamza da aynı şekilde karşısındakini öldürüyor. Ve Şeybe'yi Ubeyde biraz birbirlerini yaralıyorlar. Öldüremeyince Hazreti Hamza ile Ali onlara yardım ediyor. Onları orada öldürüyor. Ve kardeşlerim, Bedir'de de kardeş kardeşle savaştığı zamanda Hazreti Ali de kardeşiyle orada savaştı. Ve devam ediyor kardeşlerim. Hazreti Ali radıyallahu anh'ın Uhud'da, biliyorsunuz Uhud'da Efendimiz Müslümanlar bir bozguna uğratılıyor. Orada Zülfikar adındaki kılıncı Hazreti Ali'ye Cebrail tarafından Hazreti Ali'ye veriliyor. Yani o kılıncın Hazreti Ali'ye ait oldu ve hatta Cebrail şunu diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Ali o gün Zülfikar ile inanılmaz bir çaba ortaya koyunca La feta illa Ali, la seyfe illa Zülfikar diyor. Yani Ali gibi genç, Zülfikar gibi kılınç yoktur diyor. Kılıncın üstünde de bu söz yazıyor. Ve orada Cebrail bile Hazreti Ali'nin o kahramanlığını orada gösteriyor ve orada belirtiyor. Ve Hazreti Ali radıyallahu anh Bedir Savaşı'nda kardeşlerim, Hendek Savaşı'nda Amr adında müşriklerin en güçlü savaşçısı Hendek'in bu tarafına atlıyor ve bağırıyor. Benim karşıma çıkacak birisi var mı diyor. Ve Amr denen adam da çok güçlü birisi. Amr çok güçlü birisi. Hatta kitaplarda 80 yaşında olduğu söyleniyor ama karşısına geçmeye kimse cesaret edemiyor. Hazreti Ali diyor ki ya Resulallah izin ver ben gideyim. Sen dur ya Ali diyor. Yine bağırıyor. Hani siz diyor öldüğünüzde cennete gitmiyor muydunuz? Geçsenize benim karşıma. Tahrik ediyor. Yine Hazreti Ali diyor ki ya Resulallah izin ver ben gideyim. Dur ya Ali diyor. Tekrar sesleniyor. Müslümansınız, karşımızda duracak kadar erkek adam yok mu diyor. Yine Hazreti Ali diyor ki ya Resulallah izin ver ben gideyim. Sonunda diyor ki ya Ali karşısındaki Amr bak diyor. Dikkat et. Olsun ya Resulallah. Bana izin ver gideyim. Gidiyor Hazreti Ali. Hatta farklı kitaplarda araştırdığım kadarıyla o Amr atından iniyor. Kılıncını atının ayaklarına öyle bir sallıyor ki atının ayaklarının dördünde birden kesiyor. Böyle bir vahşi bir adam. Sonra Hazreti Ali'nin karşısında birbirlerine giriyorlar. Sahabe anlatıyor. Bir ara toz duman oldu. Hazreti Ali'nin miğferine öyle bir kılıç darbesi vuruyor ki Hazreti Ali'nin kalkanını yarıyor, miğferinden de yüzüne geliyor. Kılıç yarası. Ve birbirlerine öyle bir giriyorlar ki o toz dumanın arada Hazreti Ali mi kazandı, Amr mı kazandı bilinmiyor. Bir ara Hazreti Ali kenara çıkıyor, tekrar bir daha giriyor, tekbir getiriyor ve bakıyorlar ki Hazreti Ali Amr'ı gebertmiş.
Diyorlar ki ya Ali, sen diyorlar bir ara bir o tozun dumanın içinden çıktın bir daha girdin, hayırdır? Hani hepinizin bildiği, ben diyor onu Allah için öldürecektim. Tam o arada yüzüme tükürdü, nefsim kabardı. O anda öldürseydim diyor, nefsim için öldürecektim. Şöyle bir kenara çekildim, kendime geldim, Allah için onu öldürdüm diyor Hazreti Ali. Yani böyle bu mücadeleyi veren birisi Hazreti Ali. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kızı Fatıma'yı biliyorsunuz Hazreti Ali ile evlendiriyor. Medine'de Ensar ve Muhacir kardeşliğinde kardeş olarak Hazreti Ali'yi kendine kardeş ediniyor. Evlendirdiğinde mehiri yok Hazreti Ali'nin. Miğferini sattırıp onu mehir olarak kullanıyor Hazreti Ali. Hiçbir malı yok. Ve hatta kardeşlerim yoksullukla geçen yıllar Hazreti Ali Mısır, Yemen tarafından bir tüccar geliyor. Mallarını bir yerden bir yere taşıtmak için bir hambal arıyor. Bakıyor ki Hazreti Ali ben taşırım diyor. Bilmiyor Hazreti Ali olduğunu. Sırtlanıyor çuvalları bir yerden bir yere taşırken o kenarlardaki esnaflarda diyorlar ki Allah'tan kork, kime sen çuval taşıtıyorsun diye mırıldanmaya başlıyorlar. Ne diyor bu adamlar diyor, anlamıyor. Bir şey de anlamıyor. Sen diyor Allah Resulü'nün damadı Hasan ve Hüseyin'in babası Ali'ye hizmet ettiriyorsun. Yazıklar olsun sana. Öyle mi diyor, ben zaten buraya Ali'yi görmeye geldim. Ey Ali, Allah aşkına bırak şu çuvalları. Ben sana istediğin parayı yine vereyim. Bırak Allah aşkına diyor. Hayır diyor, evinin teminatını, rızkını temin eden adam erkek adamdır. Ben bu paraya ihtiyacım var, çalışmam lazım. Olsun diyor, istediğin parayı yine sana vereceğim. Allah aşkına bırak. Yeri geldiğinde Hazreti Ali vefat ettiğinde arkasına borç bırakıp gitmiştir. Yani öyle para biriktirme derdinde olan birisi değildi Hazreti Ali. Ve vereceğimiz derslerden birisi de kardeşlerim, Hazreti Fatıma ile Hazreti Ali evlendiğinde Efendimiz 6 ay ikisini de sabah namazına kaldırmaya gidiyor. 6 ay. Birisi Hazreti Ali, birisi Fatıma Zehra. Onun için evlatlarımıza en önemli tebliğ etmemiz gereken, söylememiz gereken şey namazlarına dikkat etmeleri. Peygamber evlatlarını 6 ay namaza davet ediyor. Namaza kaldırıyor kardeşler. Ve bir gün Fatıma annemiz, tabi evde yemek yapmak, un yapmak biraz zor.
İslam toprakları yavaştan güçlenmeye başlayınca savaşlardan da esirler geliyor. Resulullah'a şöyle bir teklif götürmek istiyor. Babacım diyor, bana bir tane bir cariyelerden bir tane verse de bana yardım etse. Bunu Ayşe annemize söylüyor. Ayşe annemiz de Efendimiz'e söylüyor. Geliyor Resulullah evlerine. Hatta şöyle anlatıyor. Biz diyor yeni yatmıştık. Efendimiz Hazreti Ali ile Fatıma annemizin arasına oturuyor. Ya Fatıma diyor, sen gece yatmadan önce 33 kere Subhanallah, 33 kere Elhamdülillah, 34 kere Allahu Ekber dersen vallahi sana verilen köleden, cariyeden daha fayda göreceğin bir zikir olmuş olacak diyor Hazreti Peygamber. Tamam mı? Zikir ehli olmayı Rabbim bizlere nasip eylesin. Ve kardeşlerim, fetihler devam ediyor, fetihler. Hayber'in fethi, Yahudilere yapılan savaşlardan birisi. Efendimiz buyuruyor ki, yarın diyor Hayber'in fethi için öyle birine sancağı vereceğim ki Allah ve Resulü onu sever, o da Allah ve Resulünü sever. Hazreti Ömer diyor ki, vallahi hiçbir zaman baş olmak istemedim ama o gün gönlümden arzu ettim o baş olmayı. Çünkü diyor Allah Resulü dedi ki Allah ve Resulü onu sever, o da Allah ve Resulünü sever. Hazreti Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin sancağı verdiği kişi Hazreti Ali. Ve Hazreti Ali sancağı alınca böyle heybetli heybetli yürümeye başlıyor. Ve kardeşlerim, Efendimizin şu hitabı: ey Ali yavaş yürü, yavaş yürü ey Ali. Vallahi bir kişinin hidayete ermesi dünya ve içindekilerden hayırlıdır. Bir diğer rivayete göre bir vadi dolusu kızıl develerden hayırlıdır diyor Allah Resulü. Bir kişinin hidayete ermesi. Allah bizlere o güzelliği, o şerefi tattırsın diye dua ediyor. Onun için bir insanı kazanmak kardeşlerim. Tamam, bir insanı kazanmak o kadar önemli. Bakın Hazreti Ali'ye şunu diyorlar, biliyorsunuz Hazreti Ali'nin halifeliği sırasında çok fitneler oluyor. Diyorlar ki ya Ali, sen de Ömer gibi adaletli olsana, nasıl yönetti bak. Bak fitne kaynıyor ortalık. Hazreti Ali diyor ki Ömer'in yanında benim gibileri vardı, benim yanımda da sizin gibiler var diyor Hazreti Ali. Hazreti Ömer öyle diyor. Vallahi Ali olmasaydı Ömer helak olurdu diyor. Yani Hazreti Ali bir insanın, yöneten adamın yanında sağlam şahsiyetlerin olması çok önemli kardeşler.
Buyurun aşk ile bir kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek kelime-i tayyibe-i münciye-i mübarekesiyle bu dünyadan göçmeyi Rabbim cümlemize nasip-i müyesser eylesin. Hakkı hak bilip hakka itiba eden, batılı batıl bilip batıldan içtinab eyleyen kulların zümresine ilhak eylesin. Rabbim rızayı ilahiyesine hakkıyla kazanabilecek, Hz. Ali gibi ashab-ı kiramla beraber olabilecek o güzellikleri bizlere nasip etsin.